Merhaba çocuklar. Bugün bölme işlemi ile ilgili problem çözerek bölme işlemini günlük hayatımızda kullanmayı daha iyi öğreneceğiz. Evet çocuklar, başlıyoruz. 24 çiçeği iki vazoya eşit paylaştırdım. Bir vazoda kaç çiçek olmuştur? Sorumuz bu. Biz daha öncesinde problem çözerken anahtar kullanmayı öğrenmiştik hatırlarsanız çocuklar. Ne diyoruz şimdi buradaki problemde bakalım? Paylaştırma diyor değil mi? Eşit paylaştırma. Paylaştırma zaten eşit olur diye ifade etmiştik daha önceden. Şimdi eşit paylaştırma dediğimizde paylaştırma, eşit dağıtmada bölme işlemi kullanılır. Ve biz artık alt alta bölme işlemini öğrendiğimize göre bundan sonra bu işlemi kullanacağız. Evet, 24 çiçeği iki vazoya eşit paylaştırdım. Bir vazoda kaç çiçek olmuştur? Bakın çocuklar, burada bölünen yani nesne sayısı, bölünen nesne sayısı 24'tür. O zaman biz bölünen yerine ne yazacağız? 24 yazacağız değil mi? Buraya 24'ümüzü yazalım şimdi. Evet. 24 nedir çocuklar? Bölünendir. Evet, 24 bölünendir. Bölünen yerine 24'ü yazdık. Şimdi bölen sayı kaçtır çocuklar? Bölen. Bölene bakıyoruz şimdi. Bölen. Evet. İki vazoya eşit paylaştırdığı için grup sayısı 2'dir. Onun için ne yapıyoruz? 2 yazıyoruz. Ne yapacağız şimdi? 24'ün içinde kaç tane 2 vardır? Soruyoruz. 24'e kadar ikişer ikişer sayma yapıyoruz. Sayalım ve bulalım çocuklar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Kaç tane saydık çocuklar? 12 tane saydık. O zaman buraya ne yapıyorum? 12 yazıyorum. 12 tane 2 kaç yapar? 24. Zaten az önce saydık değil mi? Tekrar sayalım. 12 tane 2 sayalım. Emin olmak için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Kaç tane saydık? 12 tane ve sonuç 24. O zaman ne yazıyoruz? 24'ümüzü buraya yazıyoruz çocuklar. Evet. Şöyle 24'ümüzü yazalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi çıkarma işlemi yapacağız değil mi çocuklar? Evet. Hemen çarpmamızı yapmıştık biliyorsunuz. Unutmuyoruz o çarpmayı. Hemen yapıyoruz. Şimdi çıkarma işlemimizi yapacağız.
24'ten 24'e çıkaracağız. Biliyoruz çıkarma işlemlerinde önce birlikler çıkarılır. 4'ten 4 çıktı, 0 kalır. Onluklara geçtik. 2'den 2 çıkarsa yine ne yapar? 0 kalır değil mi çocuklar? Evet, böylece çıkarma işlemimizde ne yaptık? Yaptık. Şimdi sonucu söyleyelim. 24 çiçeği 2 vazoya eşit paylaştırdığımızda bir vazoda 12 çiçek olur. Sonucu nedir? 12 çiçektir çocuklar. Evet, bunu küçük harfle yazalım. 12 çiçek. Çünkü işlem sonucunda ne bulmuşsak onu mutlaka yazmamız gerekir. Evet, şimdi bir başka probleme geçelim çocuklar. Mete 40 sayfalık hikaye kitabını her gün eşit miktarda, bakın dikkat edeceğimiz nokta, eşit miktarda okuyarak 5 günde bitirmek istiyor. Mete bunun için günde kaç sayfa okumalıdır? Yine bir paylaşım. Evet, 40 sayfalık bir hikaye kitabını her güne paylaştıracak ve 5 günde bitirmek istiyor. Burada okunacak sayfa sayısı, yani paylaşılacak olan nesne sayısı sayfa sayısıdır. O da 40'tır. Bunu nereye yazacağız? Bölünen yerine değil mi çocuklar? Bölünen sayının yerine ne yazacağız? 40 yazacağız. 40'ı yazalım. Evet, 40'ı yazıyoruz çocuklar. Şimdi bölünen sayı 40. Bölen sayı kaç? Kaç günde okuyacaktı Mete bunu? Kaç günde okuyacaktı? 5 günde okumak istiyor değil mi? 5 günde bitirmek istiyor. O zaman ne yazacağız buraya? Buraya bölen yerine 5 yazıyoruz. Yazdık, bölen 5. Şimdi ne yapacağız? 40'ın içinde kaç tane 5 vardır soruyoruz. Cevabını bulmak için beşer beşer 40'a kadar sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç tane sayma yaptık? 8 tane. O zaman bölüme 8'i yazıyoruz ve hemen çarpıyoruz. 8 kere 5, 8 tane 5. Tekrar sayıyoruz emin olmak için. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç yaptı? 40 yaptı. O zaman buraya 40'ımızı yazıyoruz. Ve şimdi ne yapacağız? Şimdi çıkaracağız değil mi? Birliklerden birlikleri çıkaracağız. Onluklardan da onlukları çıkaracağız. Evet çocuklar, şimdi hemen o işlemimizi de yapalım. Evet, sıfırdan 0 çıkarsa 0 kalır.
4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Gördüğünüz gibi çocuklar ne oldu? 40'ın içinde 5'i aradık, 8 bulduk ve geride kalmadı. Şimdi problemimize göre cevabı verelim. 40 sayfalık hikaye kitabını her gün eşit miktarda okuyan Mete 5 günde bu kitabı bitirebilmesi için günde 8 sayfa kitap okuması gerekir. Evet, buraya ne yazacağız şimdi biz o zaman? Sayfa okumalıdır yazacağız değil mi çocuklar? Evet, 8 sayfa okumalıdır. Cümleyi kurarak da bunu daha düzgün yazabiliriz. Evet. Evet, 8 sayfa okumalıdır diye ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Evet çocuklar. Evet çocuklar, görüyorsunuz problem çözmek çok eğlenceli. Hele bölmeyi de yeni öğrendik. Zevkle evde bol bol yaparsınız diye umuyorum. Evet, bir problemimiz daha var. Eylül. Eylül paylaşmayı seven bir arkadaşımız. Yaylada yetiştirdiği meyvelerden, çileklerden bazen sınıfta arkadaşlarına getirip onlarla paylaşarak yemekten zevk alan bir öğrencimiz. Eylül 21 tane çileği 3 arkadaşına eşit olarak paylaştırırsa her birine kaç çilek düşer? Şimdi burada paylaşılan nesne nedir? Çilektir. Kaç tanedir? 21 tane. O zaman bakın bölünen nedir? 21 tane çilektir. Bölünen yerine ne yazıyorum? Hemen 21'i yazıyorum. Bölünen sayımız 21. Ne yaptık? 21'i yerine koyduk. Şimdi bölen nedir? Bölünen kişi sayısıdır değil mi çocuklar? 3 arkadaşa paylaşıyorsa o zaman ne diyeceğiz biz şimdi buraya? Bölen sayıya 3 diyeceğiz. Ve işlemimize çözmeye başlıyoruz. Yerlerine yerleştirdikten sonra işlemimizi çözüyoruz. 21'in içinde kaç tane 3 vardır? Ne yapacağız? Üçer üçer 21'e kadar sayıyoruz. 3, birlikte sayalım lütfen. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç tane saydık? 7 tane saydık. O zaman ne yapıyoruz? Buraya bölüme 7 yazıyoruz. 7'ye yazıyorum ve hemen çarpıyorum. 7 kere, bakın şu çarpma işte işareti. 7 kere 3. 7 kere 3. 7 tane 3'ü tekrar sayıyorum. Bu defa elimizi 7 yapalım. Üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Evet, bulduk 21. Sayma sonucunu buraya yazıyoruz şimdi. 21'i de yazdık. Evet. Şimdi ne yapacağız? Hemen çıkarma işlemimizi gerçekleştireceğiz değil mi çocuklar?
Evet. Birliklerden birlikleri çıkaracağız. Onluklardan da onlukları çıkaracağız. Birden 1 çıkarsa 0 kalır. Onluklara geliyoruz. 2'den 2 çıkarsa yine 0 kalır. Böylece biz bir öğrencide ya da bir arkadaşta kaç tane çilek olduğunu bulduk. Ama yanında yazmamız gerekir değil mi çocuklar? Mutlaka öğrendiğimiz, bulduğumuz şeylerin ne olur? Çilek düşer yazacağız. Evet, çilek de desek olur. Evet. Şimdi problemimize göre cevabımızı okuyalım. Eylül 21 çileği 3 arkadaşına eşit paylaştırırsa her birine 7 çilek düşer ve geride hiç çilek kalmaz. Evet çocuklar, böylece birlikte bölme işlemini kullanarak problem çözdük. Başarılı ve sağlıklı olmak için neler yapmamız gerektiğini biliyoruz değil mi? Tekrar hatırlatayım isterseniz. Öğretmenimizin verdiği ödevleri K12'den takip edelim. Onları gerçekleştirelim. Okumalarımızı ihmal etmeyelim, saymalarımızı ihmal etmeyelim. Ve salgın olan bu hastalıktan da etkilenmemek için, çevremizde sevdiklerimizi korumak için temizliğimize dikkat edelim, sağlıklı beslenelim. Annemizin, babamızın ve büyüklerimizin, öğretmenimizin söylediklerinin dışına çıkmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Onun için de siz iyi olun diye çaba sarf ediyoruz. Hepinizi öpüyorum. Başarılar diliyorum. Sağlıklar diliyorum çocuklar.